Gece kayak yapmamızın sebebi devletimizden Allah razı olsun. Kapalı yol gördü mü hemen açıveriyor. Fırsatı değerlendirelim istedik. Tabii bildiğiniz gibi Türkiye'de heliski sporu Ayder'de yapılıyor. Bir Palandöken'e ya da Uludağ'a gitme şansımız yok. O yüzden yetkililerden, devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan bir an evvel Rize'de bir kayak merkezi istiyoruz. Şimdi de teşekkür ediyoruz.